Oğlum biri bana balık attı da bayıldım ha.
Hayır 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 hayır. Çıktığınız gibi öndekine yumruk atmayın lütfen, rica edeceğim.
Bomba var, bomba var, bomba var.
Hayret bir şey. Oğlum bomba nasıl geldi buraya ya?
Bomba nasıl geldi?
Var orada.
Oğlum ölen yok ki. Sen ne yapıyorsun burada kürekle?
Şenol abi bir dur ya abi ya.
Sen ne yapıyorsun burada kürekle?
Abi.
Eh. Allah Allah.
Ay intikam çok yenir. Şenol abi bak geliyorum. Nerede o?
Al küreği Şenol.
Aha vallahi mı?
Patlıyor, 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 patlıyor. Erdem, Erdem öyle oldu, öyle oldu, öyle oldu.
Ulan bu nasıl buna vurmuyor ya? Ha vurdu lan. Ama ben seni atmayla uğraşamayacağım kardeşim.
Hadi. Aa.
Oo! Ama ben güzel vurdum.
Şenol abi git.
Yapma
Barış,
Oha
gözünü seveyim ya.
Barış tutmasam gidiyordum.
oha dur.
Tutmasan gidiyordum ha.
Poji ne yapıyorsun Poji?
Şenol yüz yüz yüz
Öldüm, bırak
Yüzmeye çalışıyorum.
bırakma bırakma.
Abi Space'te mi yüzüyor? Neyle yüzüldüğünü de bilmiyorum. Bütün tuşlara basıyorum, bir şeyler olmasını umut ediyorum yani.
Bu şeyi gezegenin ötesi tarafına yolladım.
Vallahi. Bütün tuşlara bas, dua et.
Abi ay, baksana ayarlardan hemen.
Ya aşağıda yazıyor aslında.
Aa fazla basmamak lazım.
Troll. Ha yok, bu şeyi söylüyor.
Fazla basmamak lazım.
Kalır da Barış.
Ha, batıyor, batıyor.
Oğlum iki tane sudan çıktı ya.
Oğlum sen niye delilendin bu kadar Barış?
Bunları... Oğlum bu çocuğu ben denize atmadım mı? Bunun ne işi var deniz altının üstünde?
Ya ne? Oo ezdim bu arada, gram da zorlanmadım.
Şaka mısın sen ya?
Abi o adam
Adamı...
Sana bir şey.
yüzerek çıktı dışarı.
Ya yok artık ya.
Gram da zorlanmadım. Bak geminin kaptanı da benim bak.
Oğlum ben daha başta bunu suya attım ya.
Hoş.
Bu arada bu map kötüymüş ya, güzel değil.
Gel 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 yakın.
Oğlum Barış, Barış da çakal arkada kuyrukta takıl. Aha bomba.
Oha!
Tuttum.
Geçmiş olsun.
Şşş, o ne lan?
Bombayı çok güzel tuttum. <laughs>
Ne oldu orada?
Bombayı da attığı yeri kes ya.
Abi beni attın, beni attın.
Al ben de atayım.
Abi beni attın.
Bombayı, bombayı çok güzel oturttum.
Hadi be, düşmese iyiydi. Ya bu, bu bayağı Poji'ye yazar bu.
Çok güzel oturttum bombayı, bak bak.
Space'e mi basıyorsun?
Ya
Neyle yüzüyorsun sen ya? Adam bayağı yüzücü çıktı ya.
kim abi? <laughs> Yok alakası yok abi. Ya Uğur abi ya, bombayı nereye atarsın ki ya?
Oğlum herifi yalnız öldüreceğiniz kafasına bir şey ata ata lan.
Öldürün öldürün öldürün, canı az onu, canı az onu, vur kafasına vur kafasına.
Atalım abi. At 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 at. Oo, bomba da at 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 at.
Bomba dibinde.
Bu patladı.
Al şimdi patladı.
Ee?
Hadi.
Yo hala canlı adam oğlum ya.
Ya hayır ya. Uğur abi beni ezdi bu arada ya.
Adam bayağı canlı yani.
Ya baktım oturuyor bomba.
Allah'ım ya. Hayır, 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 hayır.
Tamam bu sefer sen de değilim abi. Yanındakileri al.
Abi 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 sakin abi.
<laughs>
Abi bir de.
Dinozorlarda iş yok ya.
Yeter be. He ya vallahi yok. Aha.
Ben dinozorlar emin bin aldım ya, ayıp ediyorsun abi.
Lan kim
Al.
Sen gel hele Şenol abi.
o?
Gel gel Şenol abi.
Yandın lan.
Aha Uğur abi sakin. Bir şey yapmadım abi.
Biri buz olmuş.
Ya vay arkadaş, yine bir apargat yedik ya.
Allah'a emanet Şenol abi, görüşürüz.
Görüşürüz Barış.
Görüşürüz abi.
Yüz
Oğlum neyle
Şenol abi
yüz yüz.
yüzüyorsun?
çıkma yukarıya.
Boşu bir gel bir
Şenol abi bir
Space space.
şey konuşacağız.
daha vururum, çıkma.
Boşu bir gel bir şey konuşacağız.
Tut tut tut. Tut tut.
Bravo, ne yapıyorsunuz?
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkamıyorum.
Lan.
Senin ağzını burnuna.
What?
Eşşoğlu eşek.
Abi dur anlaşıldı
Al.
Aa, dur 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 dur
abi.
Abi biz aynı
dur.
Al.
takımdayız.
Allah Allah. Çıktı mı lan yine o? Bu sefer etrafı kontrol edelim. Bir bakalım bu. Bu çakal
Abi
Bak bak abi
çıkıyor. Bu
boğulacağız
kolay gelsin.
çakal çıkıyor ya.
bir saniye. Bir çıkalım.
Uğur abi bırak beni.
Çıkalım abi bir.
Bu çakal.
Allah'a emanet
Aa
Abi bir
Şenol abi.
lan ben.
çıkalım.
Bıraktın mı lan?
Boğulmayalım.
Hayır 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 hayır. Kendine gel.
Abi beni bırak bir.
Lan.
Abi.
Oo,
Şaka gibi ya.
Tut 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 tut.
oo.
Tut.
Ya abicim biz balıklarla mı dövüşüyoruz?
Abi.
Bu nedir ya? Millet yüzüyor.
Abi. Lan. Bakma bana.
Arkadaş ben buraya
Uğur abi çık yukarıya, boş ver boş ver, çık yukarı Uğur abi.
Çıktım çıktım çıktım.
şöyle atarım.
Allah belanı.
Yukarı yukarı çıkana sürpriz olsun.
Çıkma abi, çıkma abi. Çıkma abi, çıkma, yukarı çıkma kurtulalım.
Hop merhaba Uğur.
Çıkma çıkma.
Hadi be.
Tamam tamam okey.
Nasıl tutunuyor? Ağzında patladı bomba.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Olmaz ki böyle şey ya.
Aleykümselam.
O bomba çukura düştüğü zaman galiba etkisini kaybediyor ya.
Çık çık, yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş.
Muhtemelen, muhtemelen. Hadi, hadi.
Barış güle güle Barış.
Hoppa.
Boşi.
Aha, oha.
Tut abi, atarım.
Bomba kucağında kaldı. Ulan suya attı herif ya.
Uğur abi kaç, Uğur abi kaç. O bu, bu nasıl çıktı?
Yok artık ya.
Abi ben öldüm.
Hala vuruyorlar. Yerdekini hala vuruyorlar.
Ezvin Uğur abi bu arada gramda zorlanmadım.
Nasıl oldu lan bunlar yine sonunda kaldı.
Geliyor lan geliyor lan geliyor lan. Alın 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 alın. Dur dur al araya al araya.
Vur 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 vur.
Al araya. Lan bana
Hadi
Gitme push'im bak.
vurdu.
bomba artık be. Hadi be.
Tut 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 tut.
Abi.
Aa diplerinde lan bomba.
Yukarıda dur yukarıda.
Patlar ki o.
<laughs>
Of.
Bayağı patlar o yani.
Abi.
Ya canım full abi, yüzeye çık çık yüz çık yüz çık yüz can full. Fırlat beni Uğur abi yukarıya. Beni yukarı fırlat Uğur abi.
Ya. Oğlum zaten son kaldınız muhtemelen.
Nasıl fırlatayım?
Ağızlarını patlattım.
<laughs>
Ezvin bu arada ya, best
Geleceğim.
Vallahi sıfır sıfır
duo diyorum baba ya.
Can bara hangisi ya?
yine sıfır çektim.
Beyaz
Sol üstte
Kaç
olan değil mi?
sarı sarı olan.
kaç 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 kaç. Selamun aleyküm, yine dayak yemeyin.
Yok, sarı stamina enerji var o.
Sonrakiye ben çıkıyorum. Benim yerime var mı biri?
Hayır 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 hayır. Ya bir çekil.
Ben gidiyorum baba, siz iyi iş.
Bir bırakın lan.
E, ben gidiyorum.
Küreyi bırakın.
Hoca bırak lan adamımı. <laughs>
Ulan ben küreyi tutacaktım. Penguenlerden çıktı.
Aa içecek. Nimet. Bırak onu bırak onu bırak onu. O.
Hadi be. Hayır.
Uğur abi sakın onu yapma bak.
Lan.
Deli tutturdum lan.
Aa, denizaltının altından tuttum ya. Şaka mısın ya?
Oğlum ucu ucuna geldim lan.
Ya yapma şunu mu?
Uğur abi yukarıda iki kişi var.
Çık ulan, çık ulan, yapabilirsin.
Heh.
Uğur abi bomba atayım mı abi?
Aha.
Poşi ayıp poşi.
Adam orada. Hayır hayır hayır.
Şenol tam hayatta kalmaya çalışıyor ya. Hayatta kalma oyunu gibi oynuyor.
Ne yapayım oğlum?
Niksiz.
Aha roket beni uçurur. Hayır.
Uğur abi aşağı tutun, bomba atıyor. O ne lan?
Oğlum roket.
Oo, abi gemi gitti.
Cihan. Ağzını burnuna.
Şenol abi bir şey geldi arkanızda.
Oh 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 oh.
Çok şey etmeyin abi.
Allah Allah.
Abi sarı yok sarı.
Hayır hayır savurma onu. Savurma onu savurma. Çok sıkıntı olacak o.
İyi iyi tamam Uğur abi kazandık el bizim. Şenol abinin kafasına buz atın.
Bak ya kafa atıyor herif ya. Adam kafa atıyor ya.
Abi çık.
Aa bomba bomba bombaya dikkat.
Abi.
<laughs> Çok iyiymiş o. Gel bakayım buraya. Olmadı.
Buyurun efendim muz geldi buyurun.
Lan oğlum.
Yok mu?
Bu hala geliyor bu herif ya. Bu hala geliyor ya. Ya yok artık ya. Çaktırma çaktırma.
Muz, muz, muz,
Çaktırma. Oğlum kafanıza sokacağım. O düştü bu sefer bak.
Düşmem.
Deme ya. Allah'ını seversen. Oğlum benim olayım doğayla sanki. Vallahi doğayla.
Yüz yüz Şenol space'e bak.
Basıyorum oğlum full space'deyim de nereye kadar? öğrendim öğrendim.
Bas, bas,
Space'e basılı tutuyormuşsun hacı. Bas çek falan değil.
Vallahi.
Ah. Caner The Dev kademe üç abonelik maşallah. yirmi üçüncü ay için teşekkürler. Kesene bereket. Hoş geldin.
Hadi bak Uğur abi kazanıyoruz.
Ya zaten.
İnanıyorum.
Abi herif elinde balon şeyle başlıyor. O nasıl iş? Bir de fırlattı ya. Oho.
Abi aynı takımdayız. O kimse kullanmasın da ben beceremiyorum.
Ya, oğlum basılı tutuyor sadece ya. Hoppa.
Yok o, o şekilde çalışmıyor abi.
Ya senin ben roket gibi. Bak bak şerefsize bak. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır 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 koş.
Bana gelişine koydu.
Vın vın.
Neden mesela? Neden Erdem abi?
Koş, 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 koş,
Ben değil, ben değil, o ben değilim.
Olmadı olmadı. Pataküte pataküte. Aha beyler sıkı tutunun. Veyahut da ben sıkı.
Uğur abi git artık. Git Allah Erdem abi git sal beni. Git hayatımdan çık.
Çaktırma.
Şenol abi gel buraya.
Ya.
Ya.
Şenol abi gel buraya.
Şu tavayı, şu tavayı sal artık şu tavayı. P U B G'ye çevirdiniz burayı.
Selamünaleyküm.
Can mısın?
Şenol abi şş, gel buraya. Abi.
May, maymun muyum? Belli ne oldum belli değil.
Poşe, poşe ölüyor.
Merhaba. Lan!
Abi.
Ben atmıyorum oğlum.
Ne alaka ya?
Roket, roket ya.
Biliyorum da ne alaka ben de anlamadım.
Leyla ne yapıyorsun burada?
Bak Barış bilmiyorum ya bir, bir arkadaş bak çıkacak.
Merhaba.
Abi ben bırakayım sen tırman.
Ayıp değil mi ha?
Ayıp değil mi lan? Yapma yapma. yapma.
Ya yok artık ya.
Abi,
Şenol oraya nasıl sıkıştın lan?
Şenol abi, Şenol abi.
Bakışa <laughs> bu tam S S'lik lan.
Barış beni Şenol abi.
Lan oğlum.
Barış.
Bu nasıl bir şey bu? Bir dinozor, bir unicorn, bir kedi.
Abi.
Bir gün denizaltının üstünde ulan dayarak yiyerek ölen benden başka ki kimse var mı? Dayak yiye yiye öldüm ya. Dayak yiye yiye.
Lan.
Ve bu ikinci yani.
Kendim...
Hep sen mi
İlki değil yani.
Uğur abi tut.
Az fazla sıkıldım.
Gelemiyorum.
Eee... Ee,
Çık yukarı.
Aha.
Buyurun. Hadi be. Son saniye bomba uçtu.
Cihan abi
Ya sen ben ya. Ya sen ya ben. Abi
İkiniz birden.
Kademe üç abone oldu abi.
Ha gayret.
Allah'a emanet. Allah'a emanet Barış. Barış ya beni ya kara toprağın gel buraya.
Geçmiş olsun. Cihan tepede.
Gel buraya.
<laughs> Cihan'a ne oldu? Cihan'ın kafasına bomba mı geldi, ben mi yanlış anladım?
Bomba çarptı. Evet, bomba attılar.
Abi.
Kim kazandı?
Abi ben hala oradayım ama ölüyüm. Yani teknik olarak ben hala denizaltıdayım ya.
Nasıl bir şey oldu?
Kafanı yukarıda tut abi.
<laughs>
Kim kazandı?
Abi. Suni teneffüs yap abi.
Hala yüzen mi var ya?
Evet.
Abi. Ne olacak?
Allah'ım el aldık.
Aşçı abiler kazandı.
As bayrakları as. As.
Uğur abi hadi.
El, el aldık oğlum.
Aldık mı?
Nasıl oldu hiç anlamadım.
Abi kazayla aldık. Yüzmeye çalışıyorum.
Var ya şunu YouTube'a atsana Şenol ya, gülerler millet.
İşte düşünüyorum. Evet YouTube'da da kendini duyarsın artık şunu YouTube'a atsana diye.
Şenol abi yapma.
Abi bir dakika.
Lan.
Pardon Abi bırak.
Oğlum tamam. Biz orta az orta.
Buradan YouTube'a selamlar.
Dinoz, dinozorlar. Dinozorlar. Aha. Aa silah nereye attık? Oğlum ben yalnız dinozorları karıştırdım ha.
Abi, abi nereye attın?
Ya bir durun bir biz. Bak ya bak ya bak ya.
Şenol abi aşağı, Şenol abi aşağı. Gel gel abi gel gel Şenol abi gel.
Bak ya bak ya. Yere bak. Hop uçtuk.
Ben Şenol abiyi kurtarıyorum, adam beni atıyor aşağıya. Olmuyor ya.
Uçtuk. Oğlum şunu çaktırmadan. Ya. Mançık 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 mançık.
Rokete
Tavana da. Evet. Roket geliyor. Uçurma lan.
Allah'a emanet ben kaçtım.
Çok uçurma lan. Çok uçurma lan. Çok uçurma lan. Çok uçurma.
Of!
Bombacı rahat bırak lan arkadaşımı.
Tamamdır. Aşağıdakilere bakacağız artık.
Şenol abi aşağı at. Şenol abi aşağı at.
Hop! Ba!
Tavası var tavası.
Olmadı lan.
Çıkartma çıkartma çıkartma.
Ağzına yüzüne.
Oha oha, o nasıl bir çıkış?
Hadi görüşürüz gençler.
Ben dedim birini attım aşağı.
Lan bırak artık onu.
Abi beni değil beni değil.
Oğlum bunu bırak, bunu bırak. Allah'ın cezası. Tavayı bırak bırak. Sokacağım tavayla öldüm ya.
F'ye bas abi, F'ye bas. F'ye gidiyor F.
F mi?
F olması lazım.
Allah koru ya Rabbi. F tuşu. İşte o tuşları öğrenmek lazım.
Oo.
Selamünaleyküm.
Aa balık attılar suratıma.
Lan lan lan. Oradakileri düşürürseniz belki ben burada hayatta kalırım ya. Babayı kalır.
Abi bir saniye bomba var orada.
Ben öldüm. Ben öldüm baba.
Babayı kalır.
Abi o bomba.
Tavayı atma tuşu yok.
<laughs> Cesedimi buraya.
Abi o bombayı atan usta inşallah.
Barış cesedi değil cesedi değil Barış cesedi.
Yaşıyorsun sen, yaşıyorsun hala.
Hayır yaşamıyorum ya öleyim.
Yaşıyor yaşıyor orada yaşıyor.
Yaşıyor.
Yo yalan yalan öleyim öleyim sal beni sal.
Hoppa! Alın size bomba o zaman. Kucağa attım.
Ya.
Hop! Bam!
Şey, bombaya.
Atla ulan artık. Evet, bu benim bombaydı. Hayırlı olsun.
<laughs> Hayda.
Hayırlı olsun. Hadi yüzün bakayım. Allah Allah.
Uğur abi Barış'ı tutarsan bin benim. Tut Barış'ı aşağı çek Uğur abi. Beni değil beni değil.
En önde kedi var. Galiba Barış götürecek. Ama tabii daha önce düşmüşse bilemem.
Ben öldüm.
Vallahi birine balık attım tutulsun gitsin.
Benim stamina bitti. İşte bu ya.
Evet, yellow götürdüm onu.
Eyvallah.
Hayır ya.
Hayırlı olsun.
Kediye attıydım balığı da.
İyiydi iyi.
Du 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 du. Çekilin.
Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye.
Lan, çekilin lan.
Bir saniye. Dur,
Ben hangisiyim onu bilmiyorum ya.
Dur.
Bu, galiba soldaki dinozor benim.
U yazıyor.
Abi üstünde U yazıyor.
U yazmıyor bende, nerede yazıyor ya?
Kocaman Koskoca üzerine U, U yazıyor diye görmedin mi?
Vallahi görmedim.
Allah'ım yarabbim ya. Bu arkadaşı oyun oynatmayın.
Sıfır.
Oo.
Kimin gelecek oğlum benim oyun oynamam?
En güzel mod bu ya.
Hayır ya.
Hadi.
Gidiyorum burada.
Düşen gidiyor, geçmiş olsun. Uçabilen varsa ayrı tabii.
Allah'tan kuş yok diyeceğim de.
Uç, uçabilen varsa bilemeyiz.
Şeyi bile eklemişler ya o e, denizaltının
Aha ördek var.
Cihan'layız. Ya, tavşan var. Ne olarak ya Cihan? Başka bir şey söyle.
Barış, Barış gel gel gel.
Uğur ne istersen seç.
Kurt
Sen de takım lan.
Cihan ne olacak Cihan?
Bunu al belki uçarız ya.
Al ördek
Kurt oğlu.
Ha, kurt mu?
Tamam.
Tamam seç birini.
En son tamam. Hadi bu olsun. Yalnız Sibirya kurduna da atkı efsaneymiş harbiden yani.
Bayağı güzel yakışmış ama.
Efsaneymiş. Atkı Sibirya kurduna.
Abi soğuk. Soğuk ondan.
En arkada.
Tam içiyordum ya.
Ördeklere vurun.
İlk defa. Kardeşim biz Sibirya kurduyuz. Bizim triplerimiz olur. Allah'ım.
Giderken beni de götürdü yanında ya.
Allah'ım tiplere bak, ördekler tarafından saldırıya uğradım. <laughs> Ya yürü git. Allah'ım ya, iki ördek iki ördek saldırır mı ya?
ya
Ayıptır ya.
Bak, Cihan abi paso oynuyor.
Lan, sakın Cihan, Cihan dikkat et.
Aa, uçağda dinozor mu kullanıyorlar?
Gel lan buraya. Uç bakayım ördek. Hadi bakayım.
Barış çok iyi değil miydi?
<laughs> Vallahi iyiydi abi.
Cihan çekil.
Acımadı ya, giderken yanında beni de
Bam lan. Hadi bakayım. Oha o kim lan?
Abi git.
Abi ben yokum ben.
Hayır. Cihan sen de o. Sendeyiz.
Ama sen de kaşındın be abi.
Allah'ım ya.
Karambole bir koy.
Evet biraz gaza gel. Ama orası buzlandı abi, o kadarını bilmiyordum ki. Uçak hem hareket ediyor hem buzlandı.
Dinozor da güzelmiş lan uçak.
Soğuk abi.
Abi de orada bombardıman uçağında.
Ya al işte ya.
Alın size bomba o zaman. Nereye gitti lan? Buraya bomba atılmaz ya. Buraya muz atılır.
Ya Atma atma Barış.
Neyden hayır.
Buraya, buraya muz atılır, muz muz. Muz iyidir. Atın muzları. Al muz spam.
Allah'a emanet abi.
Allah geçmiş olsun harbiden.
Yalnız Donuyor ha.
Dondu da adam kaldı zaten oğlum.
Allah.
Ulan be. Güzel balyozla devirdim falan filan adam
Barış vur Barış vur Barış vur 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 vur.
Vur abi.
Abi bir saniye.
Ya ördekler tarafından saldırıyoruz. Bu nedir ya? Cihancım.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Karar ver.
Al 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 al.
At at at.
Aa o ne lan? İçme oğlum onu, niye içiyor? Aa görünmez oldu herif. Lan herif görünmez oldu.
Dur lan bana vurma.
Oğlum ne oluyor haydi? Bu ne abi?
Birini çok güzel attım.
Buz buza döndüm düştüm ya.
Baba topunuzu baba var ya.
Hayır, hayır, hayır.
Canım bıçakayla valla.
Bu nedir ya?
Abi mınçıkanı mınçıkanı
Aa gitti görünmez olan, başında görünmez olan malı götürdü ya. Adam iksir içki görünmez oldu bu yani bütün olay.
Ya Poji.
Vay arkadaş.
Muza da bastı en son.
Hayır hayır hayır.
Abi. Şenol kendi kendine atıyor.
Kime atacağım işte onu bilmiyorum. Nasıl atacağım onu da bilmiyorum.
Beni?
Görüşürüz Uğur abi.
Tamam vazgeçtim.
Beni Lan.
Vazgeçtim lan. Oha! Of!
Gerçekten oha ya,
Oğlum bu uçak sıkıntılı ya.
Poji'ye bak.
Barış karışma, Barış karışma.
Felaket aparkat yedin ha.
Barış karışma. Kaç, kaç,
Baksanıza abi Poji.
Barış kaç kaç karışma Barış.
Ya ne oluyor orada onu anlamadım yalnız. Ha balık atıyorlar. Aa muz atak bize.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Muz. muz, muz, muz.
Ya Barış Döveceğim diye ölecek ya.
Yo yo <laughs> Poji bak.
Muz ya.
Ne yaptı Poji?
Ve adam kaçtı Barış.
At at muz at adam.
Oğlum o silah nasıl ateş ediliyor bilmiyorum ben yalnız. Çözemedim.
Ya Poji.
Ya tiplere bak.
Ateş etmiyor.
Aa ateş ettin lan. Aha gitti onların ikisi de ha. Vallahi
ya. Adam beleş.
Basılı tutup atıyorum.
Abi hızlı bas çek yaptığın zaman taramalı
Neyle ateş ediyor?
Oo güzel. Lan güzel vurdum ama sen niye bayılmadın? Bu çok saçma.
Abi izninle.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Varmış. Ağabey. Ağabey. Allah'ım.
Bir eğleneyim ya. Bir eğleneyim ya.
Saldım abi.
Yeter. Git buradan.
Aleykümselam.
Tekken geldi tekken.
Ben... Ooo Cihan abi yolladım tek vuruşu.
Bir saniye dur lan, aynı takımdayız.
Abi iki ve bir yiyorum. Barış neredesin? Ölüyorum.
Dur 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 ben satıyorum burada.
iki ve bir oğlum.
Ee, iki ve bir atalım.
Nasıl geri geldin lan sen?
Buzları iki ve bir atalım. Aynen. Geçmiş olsun. Yalnız sesi uzaklaştı sanki yavaş. Harbiden düşüyormuş gibi. Ya.
Bir de kendi kendine attı aşağıya. Bu ne atıyor
Rüzgar abi rüzgar.
Şuralara bak, şuralara Of.
Barış karışma, Barış karışma. Aferin Barış be.
Of güzel
Adam ya. Kim kaldı?
Kimse kalmadı oğlum.
Helal Barış. Helal Barış.
Hiç çocuklar kalmadı.
Abi
oğlum sabahtan beri ben hep en öndeydim. Lan bırak şunu.
Abi yapma. Abi.
Yeter lan cinnete bakar. Bakmazmış, bakmazmış, cinnete bakmazmış. Vazgeçtim. Ya oğlum. Tamam vazgeçtim, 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 vazgeçtim abi. Yeter ya. Allah'ım Musa hayır. Hayır. Bu herif de burada yatıyor ya. Çakala bak bin peşinde.
Ya şansına.
Arkadaş.
Abi.
Aa, iksiri alsaydın ya.
Niye? Oğlum benim peşimden niye geliyor benim? Ah. Ya Oğlum başlayacağım senin çakallığına yani.
Şenol abi gider misin?
Kenardan izlemek nedir oğlum?
İksir var.
İzleyip izleyip sonunda olaya geliyor.
Tut Şenol abi, tut Şenol abi.
Koştum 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 aşağı yapmadım.
Hoca vurduğunu indirirsin
Lan vur vur.
Hayır hayır hayır.
Hayır be.
Şenol abi, bay bay.
Oo, bedavadan uçtum ya.
Kalk kalk Boji kalk.
Bedavadan uçtum ya. Allah'ım.
Of.
Of.
Alın size muz o zaman. Alın size muz.
Bir daha bir daha vur vur vur.
O ne iksirmiş ya?
Atış Barış.
Attım attım.
Gitmedi ki. Gitmedi.
Of.
Oho ikisini de bayılttı lan. <laughs> Bir ona bir ona neymiş ya?
Boji Boji Boji.
Aa ördeği kes ördeği. Bak bak ördeği kes.
Kendimi feda edeceğim. Kendimi feda edeceğim.
Boji zıpla zıpla Boji.
Allah'ım. Aha.
Kafamı balık attı.
Hadi bakayım biz de atalım. Atın kafasına kafasına.
At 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 at.
Boji bayılttı.
Tiplere bak.
Ölür Boji. Bir tane vur vur vur.
Vuramıyor. Allah'ım tipleri kes ya. Ve ikisi de aynı anda gitti lan hemen hemen.
Hadi lan Barış.
Yeşil kazandı.
Hadi.
Harbi yeşile verdi lan var ya burun boyuyla burun burun farkıyla. Burun farkıyla ya.
When I'm running, I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.